Şükretmek lazım ya.
Kime şükretmek lazım?
Allah'a şükretmek lazım. Bak Hristiyanlar sofraya oturduğu zaman abicim yemekten önce dua ediyorlar ya.
Şunu sormak istiyorum. Sübhaneke'yi oku.
Neden okuyayım ya?
Hadi. Allah'a dua ediliyor ya. Sübhaneke'yi oku.
Ve tebarek esmike ve teala ceddike ve teala.
Elham'ı oku.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim.
He? Hadi bakalım şimdi. Ben bir konuşsam var ya. Ablam bir dakika.
Mağdubi ve aleyhim ve dalin amin.
Ah yarısı. Bak şimdi şunu söyleyeyim. Bizim burada biz kiloyla alıyoruz yemekle şeyleri.
Neden bahsediyoruz
Amerika'da, Avrupa'da tane tane alıyorlar.
Aynısını ben söyledim.
Git kardeşim git.
Bak, Avrupa'dan biri Avrupa'yı övüyordu.
Güle güle kardeşim. AK Parti bir tane. AK Parti bir. CHP'nin önünden geçemiyor.
Bir dakika, bir şey söylüyorum.
Ya tecavüz ederlerse?
Ama sende küpe var ya, ondan ön yargılı davranıyor galiba.
Ederlerse?
Hanımefendi.
Patlıyor. Ya tecavüzleri ne oluyor? Hadi. Ya tecavüz ederlerse?
Tecavüz, bakın CHP tecavüzcü partidir.
CHP tecavüzcü. Saklanıyoruz artık. Çocukları CHP'den koruyun.
Önce seni korumak lazım. Zaten yiyecek kafayı. Belli belli belli. Belli belli.
Kılıçdaroğlu 9 senedir ne oldu? Güm. 9. Trump bir kere de istifa etti. Ama 9 senede.
Sana şey alayım mı? Pudra şekeri alayım mı sana? Pudra şekeri alayım mı?
Yoksa Pudra şekeri yiyemiyorum.
He? Şeker alayım.
Normal
Yemeyeceksin zaten, burnuna çekeceksin. Burnuna çekeceksin.
Sen de tecavüz mü edeceksin?
Yemeyeceksin. Kime?
Bilmem.
Pudra varsa bana
CHP'den biri.
Manyak mısın sen ya?
Sen kendine apocu ama. AK Parti var ya. O var ya Erdoğan.
Niye o zaman
Ağzını kapa, ağzını kapa, ağzını kapa. Ne? Kim o? Ben mi?
Hani FETÖ, hocam ne olursun bitsin bu hasret dön diye yalvarıyordunuz ya FETÖ'ye.
HDP ile bir olan
He? Ver papazı al papazı diyordun he. Verdiniz papazı, aldınız mı papazı? Aldınız. Ya abla o O hikayeler boş.
Kimdi?
O hikayeler boş.
Kimdi?
Karşındakine bak öyle konuş. Sen de yarım saattir konuşuyorsun ya.
Fabrikalarda tuvalet temizliyor adamlar. Yok. Onun cevabını versinler bana.
Tunç Soyer'e gitsin.
İnsanlarla dalga geçiyorlar da bu insanlar anlamıyorlar. Dalga dalga.